Fatih Bey, öncelikle hoş geldiniz. Sizleri biraz tanıyabilir miyiz?
Hoş bulduk Süleyman. İsmim Fatih Özçiftçi. Aksaray Kırşehir Eczacı Odası Başkanıyım. Uzun zamandır mesleğimize hizmet vermeye çalışıyorum. 2013 yılında Aksaray Kırşehir Eczacı Genel Sekreter olarak görev yaptım. Daha sonra 2017'den beri de Aksaray Kırşehir Eczacı Başkanı olarak görevime devam ediyorum. Daha önce tüm komisyonlarda hizmet vermiştim. Şimdi de işte 2017'den beri Eczacı Başkanı olarak görevime devam ediyorum.
Fatih Bey, yayınımıza katıldığınız için öncelikle teşekkür ediyorum. İlk sorudan başlamak istiyorum. Eczacının bu salgından hem ekonomik olarak hem de sağlık olarak etkilendiği muhakkak. Eczacıların birinci basamak sağlık mensubu olarak devletten ne gibi destekler alması gerektiğini düşünüyorsunuz?
Öncelikle yayın için ben de teşekkür ederim. Sesimizi duyurmamıza vesile olduğunuz için. Şöyle ki pandemide ilk vakanın açıklanmasından bu yana 15 ay geçti. Yani çok ciddi bir zaman geçti. Tüm dünyanın 100 yılda ilk defa karşılaştığı bir salgınla hepimiz karşı karşıyayız. Bu dönemde hepimizin fedakarlık yapması gerekti. Birçok insanımızı kaybettik. Birinci derecede hastalarla direkt ilişki içinde olan biz eczacılar daha çok kaybımız oldu. Meslektaşlarımızı, çalışma arkadaşlarımızı, yol arkadaşlarımızı kaybettik. Maalesef kaybetmeye de devam ediyor. Tabii bu dönem eczacılarımız ciddi sorumluluklar, görevler kendi üzerine düşeni layıkıyla yaptığını düşünüyorum ben. Az önce sizin de sorunuzda belirttiğiniz gibi birinci basamak sağlık kuruluşu olmanın üzerimize verdiği sorumluluğu sonuna kadar yaptığımızı ve görevimizi yerine getirdiğimizi düşünüyorum. Sağlık zincirinin ayrılmaz bir parçası olduğumuzu bence tekrar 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 ispatladığımızı düşünüyorum. Peki bu dönemde eczacılarımız neler yaptı? Biraz hani bunları da söylemekte fayda var. Kırşehir özelinde bahsetmek gerekirse meslektaşlarımız 300 bin adet maske dağıtımının hastalara ulaşmasını gerçekleştirdiler. Maskenin satılmasının yasak olduğu dönem için konuşuyorum. Yine grip aşısı meslektaşlarımız tarafından hastalarımıza ücretsiz şekilde ulaştırıldı. Kronik rahatsızlığı olan hastaların ilaç teminini biliyorsunuz bizler gerçekleştiriyor. Bu dönemde hastanelerin ve ASM'lerin yoğunluğunun azalması için kronik reçetesiz ilaç teminini o gün pandeminin başından beri sorunsuzca devam ettiriyor. Tam kapanma sürecinde 7/24 kesintisiz hizmet verdik. Belki ülkemizin en ücra köşesine kadar, bütün köy kasabasına kadar 7/24 hizmet veren tek meslek grubu biz olduk. Bunu da övünerek söylüyorum.
Bu da meslektaşlarımızın üzerine düşen görevi ne kadar başarılı yaptıklarını bence bir akut rahat, yani şunu söylemek lazım. Tabii mesleğimizde de bu dönemde bazı değişiklikler oldu. Akut rahatsızlıklarda belli bir daralma oldu. Yani insanlar akut hastalıklarını erteleme ihtiyacı hissettiler. Belki tedavilerini ötelediler. Bu da bu pandemi döneminde hastanelerin yoğunluğu artmak açısından doğru bir tercihti. Bunun da tabii eczanelerimize yansıması oldu. İlaçların, akut rahatsızlıklarda kullanılan ilaçların sirkülasyonunda ciddi bir azalma söz konusu oldu. Bu da en çok miyada yansıdı. Biliyorsunuz ürünler, bizim ilaçlarımız miyatlı ürünler.
Evet.
İlaç spesifik bir ürün. Miadına da sonuna kadar her eczacımız dikkat eder. Gerçekten ilaçların miadında çok ciddi sıkıntı yaşıyoruz. Bu yıl miat konusunda meslektaşlarımdan aldığım telefon herhalde en fazla sıkıntı olan konudur. Miat konusunda devletimizden kesinlikle destek bekliyor. Yani bu bilimsel bir konu. Miat konusu. Miat konusu ilaçların uzatılabilir, uzatılmayacak bir konu değil. Bu konuda milli bir servet olan ilacın atık olarak boşa gitmesini istemiyoruz. Miat konusunda destek olabilir. Yine eczacılıkta, eczacılık mesleğine yansımasında pandemide şöyle bir durum söz konusu oldu. Hastane civarındaki eczacıların çok ciddi şekilde etkilendiler bundan. Belki mahalle eczacılarımız, mahalledeki eczanelerimiz bundan daha az etkilendiler. Biliyorsunuz biz yıllık olarak SGK ile protokol yapıyoruz. SGK protokollerinde de ciromuza göre iskontolar veriyoruz. Bu iskontolar her yıl değerlendirilecek protokol döneminde. Eczacının da birinci basamak sağlık kuruluşu hüviyetini sonuna kadar yerine getirmesi yani değerlendirilerek bu iskontolarda eczacıya destek olunabilir diye düşünüyorum. Bu dönemde en fazla gıda takviyeleri ve minerallerin ön plana çıktığını hep beraber gördük. Siz de çok fazla görmüşsünüz. Gıda takviyeleri, mineraller gelişikle kullanılıp herkesin, bütün hastalarımızın istediği gibi kafasına göre kullanılabilecek bir şey değil. Gıda takviyeleri diğer ilaçlarla, diğer gıdalarla etkileşime girebilir. Bu çok önemli bir konu. Konunun üzerinde biz çok fazla duruyoruz. Bu pandemi döneminden de aldığımız tecrübelerle gıda takviyelerini Sağlık Bakanlığı'ndan ruhsatlandırılması gerektiğini düşünüyorum. Bu gerçekten önemli bir konu. Bu meclisimize gelirse, meclise geçerse bir milat olur. Bunu özellikle talep ediyorum. Bu şekilde toparlayabilirim.